Biliyorsun Özge.
Biliyorum.
Konuşturtma beni şimdi bu masada.
Evet.
Evet. Pazarda mıyız biz? Pazartesi miyiz?
Neyse. Aa, evim kocaman oldu kız.
Cumartesi.
Oha, eve bak.
Bakayım lan.
Değil mi?
Neredesin?
Mutfaklar. Ya gider misin evimden? Yatak odama sakın girme bak. Sakın.
Kapıya kilit alamıyor muyuz?
Hangisi?
Aa, yağmur yağıyor. Gel Koray, çabuk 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 çabuk. Yüzük almaya gidiyoruz. Çabuk çabuk. Koray'a bak nasıl koşuyor.
Ay şerefsiz eve bak.
Yürü. Koş.
<laughs> Koş koş koş.
Koş.
Öyle olursa aynı anda düğünümüz olursa çok güzel olur, çifte düğün.
Çok çok
Salak
<laughs> Ya
güzel.
bir şey değil.
Koray elinde göçüyor. <laughs>
Bir tane patlatacağım şuna tokat
Okey.
Bak
var ya.
Benimki nerede aşkım, o nerede?
geçerken çöp.
Dur bekle, evlilik teklifini senin önünde eteyim.
Lol.
Aha.
Gel gel. Gel burada.
Nikahına beni
Bir dakika. Kaydımı da başlatayım.
Aha.
Nerede?
Ya,
Bak bak bak.
Allah! Kabul ediyorum. Teşekkür ederim.
Ne oldu lan?
lan bize girmiyor sinematik ya.
Ben her şeyi ayarlarım.
Kötü oldu.
3 gün sonra töreni yaparız, tamam mı? 3 gün sonra tören var arkadaşlar.
Bak ya.
Aa.
Şerefsize bak. Dur lan ben ona düğün hediyesi bir tane daha vereyim. Al lan salak.
Allah yastık koca.
Hayır verme. Yarasa kanatı verme. <laughs> Yarasa kanadı veriyor.
Az önce verdim beğenmedi. Sığır.
Tamamdır. Ben biraz evimi düzenleyeyim de. Şimdi damat gelecek. Yeni gelin evi olacak, biliyor musun?
Boka çevirdim.
Oraya açıl.
Yago gel.
Aha düğünü var.
Aa düğün var.
Aha. Aha.
Aha.
Aşkım keşke şapkayı çıkaraydın.
Dırırın. Ay ne bileyim ya. Çöp şapkası kaldı üstümde.
Çok sevindim.
Iy, gelinliğin çok çirkin.
Merhabalar.
Evet.
Arkadan Corki de evlenecek.
Ben takı töreninden sonra kaçarım
Evet.
Seyret.
arkadaşlar, söyleyeyim.
<laughs>
Direkt
Da var mı?
Takıdan sonra beni beklemeyin.
Aha.
Bakın bakın nasıl güzel. Shane. Evet.
Öp öp öp.
Aa.
Öpüşebilirsiniz.
Yağız basman lazım tuşa
Aşkım izle, sana gelsin.
Ha, basmam lazım, tamam.
ki ilerlesin. Aynen.
Tamam.
Sana gelsin.
Aa, şey çok sevindim.
Allah konfitiler bilmem neler.
Hayat bundan sonra çok daha
Allah Allah.
çok daha farklı olacak.
farklı olacak. Evet.
Ah, hayırlı olsun ya.
Bizim muhtar da anasını satayım her şeyi yapıyor.
Hayırlısı olsun.
Tabii oğlum, küçücük yer.
Aynen.
Organizasyon, düğün ne varsa bunda. Allah takıyı takmasam mı diye düşünmüyor değilim. Aynen takıdan önce kaçabilirim.
<laughs>
Ayyaş bu sarhoştur kesin.
Değil değil.
Bekarlığa veda yapmıştır bu kesin.
Söz verdi. Hayır yapmadı. Söz verdi.
Kesin.
Bırakacak.
Jojo Cola'nın arka banklarında arkadaşlarıyla.
Ya diyalog girdi. Ben dedi yardım alacağım. Rehabilitasyona yatacağım dedi.
Neye yatacağım dedi?
Öpüşebilirsiniz ne ya?
Rehabilitasyona yatacağım dedi ben dedi.
Ne?
Yago çok
Rehabilitasyon. <laughs> Şu an mesela.
Yani, mal gibi duruyorsunuz.
Hayır yok, duruyorsunuz öyle.
Şu an öpüşüyoruz.
Shane de laf yapıyor bana.
O, evimden çıkar mısın Yağız? Evimde. Hayır, korkuluk koyma evime. Evimden <laughs> çıkar mısın?
Ufak bir gözdağı.
Evimden çıkar mısın? Evimden çık.
Ya, oraya gitmen lazım Yako.
Evimden çık.
Yanına koyabiliyor.
Evimden çık. Evimden çık.
Dur ya bir dakika. Allah Allah.
Ya büyücü yengeler gibi elinde yarasa kanadıyla domuz yağıyla geziyor ya. Çık evimden.
Tamam. Bırak kalsın bak, o onu görsün önce.
Ben ne yapacaktım?
Ya kesme kesme.
Bak bak odaya ne yapmış ya. Kendi odasını da kurmuş buraya, her yer içki içinde.
Ne istiyorsun, git başımdan. Geri zekalı. Al çöpleri neden bana kakalamaya çalışıyorsun?
Her yer dolu, dur sana bir tane daha yer yapayım ben <laughs> Koray, bekle.
<laughs> Geri zekalısın da ondan.
Dur dur şurayı kazıyım.
Dur lan.
Bu ne ya?
Sapanla ben ona.
İki tane şey ekecektik dur.
İnanılmaz ya.
Şey yapacağım.
Taş yok mu lan taş? Dur.
Aha mantar. Bağışlanacak bu.
Ortası boş.
Sapanla ben şeyini... Koray gel, sapanla şeyini vurmaca.
<laughs>
Hadi.
Şuraya diksene.
<laughs> Dur taş alacağım geleceğim biraz.
Tamam.
Gerek yok daha.
Ha, tamam. O zaman sulamıyorum şu an.
Aynen aynen.
Vallahi insan evlenince bir ağırlık geliyor üstüne.
Öyle mi diyorsun?
Evet, ona buna hediye veresim gelmiyor.
Vay be.
Ya Mardi bir kere de yerinde ol, çalış ya. Bir kere ya.
Aş.
Aa!
<laughs>
Ne?
Sorry. Şuradaki yazı.
Şekilde burada.
<laughs> Yapma yapma. Yapma.
Koray gel gel, ben biraz daha uzaktan deneyeceğim.
Oğlum diyaloğa da girilmiyor.
Yapma.
Ne yaptın? Dondu kaldı.
Kafası karıştı çocuğun ya. Ya Allah'ım ya.
Merhaba yine. Tam zamanında geldim.
Aa.
Çok ayıp ya. Çok ayıp ya.
Dur.
Kocam.
Kafasından vurmaya çalışayım.
Kocam.
Atılmıyor ki sala. Ha cephane bitmiş lan dur.
Cephane.